Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator on beşin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Abi ağaç işiyle uğraşıyoruz. Sıfır eurom var.
Abi sanki
Arkadaşlar şu an şu an benim parayı görüyorlar. Abi sen ne yaptın? Parayı geceleri sen diskoda barda mı yedin diyorlar ama şimdi böyle bir sıkıntı oluştu yani.
<laughs> yok abi. Sen neredesin bakayım? Abi yok bak bende de yüz seksen sekiz bin euro var. Senin parayı cukkaladım ben abi.
Aynen abi, sen benim kasayı akşam aşırdın mı? Ne yaptın kardeşim ya?
Aynen kuruşu kuruşunu aldım abi.
Arkadaşlar bu arada hmm, serverlarda sıkıntı yaşıyoruz.
O yüzden ben kurmak zorunda kaldım.
Benim aynen aynen benim üzerimden bağlanamadık. Ya ben bu oyunu zaten var ya indirdiğimden beri sıkıntı yaşıyorum ya.
Şimdi bu sefer patron kimmiş?
Vay abi.
Kimde lag oluyormuş?
<laughs> Evet ya.
Hadi abi şimdi sen düşüneceksin yani. Benlik bir sorun yok biliyorsun da.
Abi şu an ben laglı köydeyim yemin ediyorum. <laughs> Şimdi Cem'cim ben odun kesiyorum. Sen şimdi tarlayı temizlersen iyi olur aslında.
Temizleyeyim abi. Dur bir dakika. Ha,
Yani tarlayı temizlemeye başla ya da işçiye ver, kafana göre takıl abi. Ya da şey yapsan istersen. Hani bizim biyogazda şey vardı ya. Abi ne oldu lan?
ne oldu abi?
Oğlum ağaç nereye gitti?
<laughs> Nereye gitti abi? Suya falan atmadın değil mi?
Hayır abi. Allah senin cezanı vermesin. Bu ne oğlum? Koca ağaç yok oldu lan Cem.
Abi işte dedim ben sana. Hep onları ben yaşıyordum, sıra sende yani.
Sana para falan geldi mi?
Bana aynen geldi abi, geldi geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi. üç bin euro geldi abi.
Allah Allah. Trene mi girdi abi o ağaç kendi kendine?
<laughs>
Abi sıkıntıya bak ya. Oo burası köknar kaynıyor. Çok güzel. Cem'cim sen şimdi bizim dozerimiz var ya, palet.
Onu mu getireyim ben tarlaya abi?
Palet değil o abi. Aynen dozer, buldozerle abi. Yok tarlaya getirme.
<clears throat> Ha, ben şey yapacağım. Önce Lamborghini'nin arkasında şey kalmış. Onları bir satayım abi.
Şeker pancarı mı?
Yok yok. Depodan şey doldurmuştum. Ee,
Tamam onları sat abi sen. Ondan sonra e, kepçeye bin kardeşim.
aynen abi hallederim ben. Sıkıntı yok. Oyuna bak ya. Takılmıyor abi.
Sıkıntı yok.
Sonunda yani.
Ya bırak abi, bana bak şekil yapma kardeşim.
Gerçi
Bana şekil yapma, ben laglılarda oynuyorum şu an.
sen değil mi? Laglı laglı oynuyorsun abi.
<laughs> Aynen abi. Sıkıntı yok.
Ya sen her türlü oynarsın abi ya.
Evet ya. Yani dur bakayım, gel geri. Geri gel kardeşim.
Hop çarptım. Sen ağaçla mı uğraşacaksın abi?
Abi ben biraz ağaçtan para yapacağım Cem.
Abi yine bak ağaç olayı hani azaltmışlardı değil mi şeyi? Gelen parayı.
Ya azalttılar da yine de para veriyor Cem ya.
Aynen aynen yine geliyormuş abi ya.
Aynen güzel para veriyor Cem. Ee, şey yapacağız kardeşim seninle.
Ne yapacağız abi?
Ağaçtan parayı vuracağız. Pancar için bir önceki bölümde söylemiştik. dört yüz binlik şekil cihazı alacağız. Pancar ekeceğiz abi.
Aynen abi. Aynen pancar işine bir girelim seninle. Bu bölümde herhalde giremeyeceğiz ama olsun.
Yok bu bölümde giremeyeceğiz. Artık bunlar hazırlık yani. Sonuçta bir yandan sera da alacağız ama e tabii ki bunlar para gerektiren işler.
E yani abi.
O yüzden e, bir şekil şumal yapacağız ya. Güzel işlere girişeceğiz ama Cem'cim. Farklı işler yapacağız seninle.
Abi girişelim. Bu arada para iki yüz on üç bin oldu.
Ciddi misin? Gayet güzel kardeşim.
Da, aynen abi. Ben şimdi bu Lamborghini'yi şurada bırakayım.
Hop. Oğlum yine gitti.
O iki yüz on dokuz bin oldu abi, güzel.
<laughs> Dur bakayım abi. Ben buraya atıyorum. Bu ağaçlar kayboluyor. Ee, şöyle yapayım o zaman. Treni göndereyim bakayım ne olacak Cem.
Benim ha gönder abi. Bu arada biz bu kepçeyi ne yapıyorduk abi?
Parayı iyi takip et.
Tamam.
iki yüz on üç binde mi şu an?
Yok iki yüz on dokuz binde abi.
iki yüz on dokuz binde. Parayı güzel takip et kardeşim.
Ediyorum abi, hadi bakalım.
Treni gönderdik. Hadi bakalım. Çuf çuflamaya başladı. Birazdan para gelmesi lazım eğer tahminlerim doğruysa.
Abi şu anlık bir para falan yok ama. Yani harbiden şu an para falan gelmiyor abi.
Biraz daha bekleyelim.
Abi bu arada şeyi soracaktım. Ben bu kepçeyle burayı alıyorum da bunları ne yapacağım?
Abicim orada kovalar vardı ya hani benim şey yaptığım.
Ha para gel. Oo şeyi döktüm yanlışlıkla.
Kaç para geldi?
Ee, dokuz bin geldi abi galiba.
Oh çok güzel abi. Tamam. Harika.
Güzel güzel. Para yapıyoruz abi seninle.
Aynen. Aynen. Çok güzel paralar yapıyoruz değil mi Cem?
Abi yapalım da artık dediğim gibi şeker pancarı olayına girelim.
Aynen ya. Şu pancar işine girelim kardeşim. Şöyle bir yukarı doğru tutalım. Evet. Evet kardeşim gel geri gel geri. Sıkıntı yok. Yapıştır. Oğlum ne iş lan? Bir dakika araştırıyor. Evet Cem, senin harika upload hızınla birlikte muhteşem bir oyun çıkartıyorum burada.
Değil mi abi? <laughs> Yani benimki de müthiştir biliyorsun.
Hayır ben bu oyunla alakalı niye bu kadar problem yaşadım ya?
Ya abi ama gerçekten oyunla alakalı ya. Hani kuran için sorun yok da bağlanan için cidden büyük sıkıntı var.
Evet abi biz buna bir tane...
Biz bunları buradaki ta- şeye tartıya şey yapıyorduk değil mi abi?
Aynen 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 abi.
Ne kadar olduğunun önemi var mı?
Ne kadar derken?
Ne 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 kadar hani sağdaki soldaki falan.
Yok yok gerek yok abi. Herhangi birine boşalt. Sıkıntı yok yani.
Şöyle yap kardeşim. Ver göze ya. Para geliyor mu?
Para iki yüz otuz dokuz bin. Sanki geldi tam.
Bir tane daha attım. Bir tane daha attım.
Para şu an gelmedi ama abi. Sen abi baş
Hmm, tren yokken tabii bunlar kaybolmuyor. Tamam, tren geri geldi. Dur lan dur, bana çarpacak.
tren
Dur taklacı. Evet. Hop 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 hop.
gerekiyor mu?
Evet.
Dur bir daha bir deneyeyim. Tam takip edemedim.
Oğlum dış, dışarı boşaltırsan para <laughs> gelmez bak ona göre.
Yok yok dışarı boşaltmadım abi.
Taklacı. Ya bırak oğlum bırak ya.
Öyle şey yapar mıyım?
Çek lan elini, öyle el hareket yapma bana.
Ya bırak indir o eli kardeşim bak indireceksin.
<laughs> İn- İndir öyle yalnız bak. O eli indir.
O eli indir bak.
Şimdi para gelmiş olması lazım.
Ya, yok abi gelmedi. iki yüz otuz dokuz binde hala.
Tamam tamam. Tamam abicim. Hemen şunu da ben bir keseyim.
<clears throat>
Evet, bu bölüm biraz ağaç olayına gireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz para lazım. Pancar için. Bakalım abi. Sıkıntı yok. Geri gel, geri gel, geri gel.
Ben bu kepçe olayını sevdim abi ya.
Kepçe güzel ya. Kullanması falan.
Aynen aynen para da getiriyor tamam sıkıntı yok abi.
Tamam. Harika kardeşim.
Sen bana bırak abi rahat ol ya çalışmana bile gerek yok senin.
Değil mi ya? Ben yan gelip yatayım abi. Şu havuzda biraz ben yüzeyim mi ya?
<laughs> Aynen yüz abi biraz da kayfaya sen git yani.
Ondan sonra kıçım donsun abi orada. Zaten kış sezonundayız.
Aynen abi.
Evet, gel geri kardeşim. Gel geriye. Evet, az laf çok iş kardeşim. Az laf çok iş.
Aynen abi bak çok konuşuyorsun olmuyor.
Değil mi? Bır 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 bır. Çalış kardeşim ya.
Çalışmayana ekmek yok abi.
<laughs> Evet. Trenimiz geldi. Abi benim canım Train Simulator iki bin on beş çekti. Ben bir ara oynayayım ya onu.
Aynen abi oyna ya sen gü- güzel oynuyordun hani. Eğlenceli oluyordu senin videolar. Ben de takip ediyordum.
Evet abi, ben onu oynayayım ya Cem. Doğru diyorsun. Hatta tamam, kapat oyunu abi, şimdi çıkalım.
<laughs> Dur abi o kadar da değil gözünü seveyim.
<laughs>
Önce bir bunu halledelim. Para geldi bu arada. Ne yaptın abi sen?
Abi ben burada var ya
Oo geliyor. Oo.
<laughs> Ali Ali emminin ağaçlarını kesiyorum.
Yolla abi.
Ne oldu lan? Baga mı girdi bu? Ne oluyor abi? Ne iş oğlum? Taklaya gelmiş bu.
Lag'dır abi o.
Abi <laughs> gözünü seveyim, bu ne ya? Bak hala gidiyor. Dur bakayım, kapat şunu. Evet tamam, düzeldi. <laughs>
Benim yaptığım iş az para getiriyormuş ya.
Cem sen ne işkence çekiyormuşsun be kaç bölümdür.
Ya ya abi gördün mü bak kaç bölüm çektik senle.
Vallahi ya.
Kaç bölüm çektik.
Değil mi? Gıkım çıkmadı be diyorsun.
Yani bir laf bile etmedim. Sen hemen tabii yok kasıyor yok bilmem ne oluyor.
Hemen böyle. <laughs> Abi çok deli bug'lara geliyorum yalnız burada. Dur bakayım.
Abi öyle ya öyle online'da çok sıkıntı var o konuda abi.
Ya bizim buna server kiralamamız lazım. Bilgisayar üzerinden değil de.
Ya gerçi o da garanti değil şimdi de hani.
Çok. Aynen onu da bilmiyoruz, onunla nelerle karşılaşacağız onunla.
Hop hop.
Hop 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 bir dakika ne oldu?
<laughs> Şey yaptım. Arka kaldırdım da böyle. Yanlış kullandım kepçeyi bir an abi. Tamam.
Abi ne adamsın.
Ha.
Dur bakayım. Yapıştır kardeşim. Evet bu sefer
Ne oldu abi? Sende sıkıntı var mı? Çalışabiliyor musun abi?
çalışıyorum ya çalışıyorum. Yani zor bela çalışıyorum Cem.
E çalış abi çalış ya. Paranı veririm zaten bu günlük şeyi yevmiyeni.
<laughs> Evet abi. Ya Farming Simulator serimiz çok güzel gitmeye başladı değil mi Cem?
Aynen abi baya güzel. Şimdi şeker pancarı içine de girince
Ya aynen aynen. Yani bir yirmi bölüm trolledik ama şimdi böyle daha yeni yeni para kazanmaya çalışıyoruz değil mi Cem'cim?
abi kazanıyoruz da ya. Kazanıyoruz da yani.
Aynen abi. Kesinlikle kazanıyoruz. Pancar işine gireceğiz. Bakalım abi.
Bir sürü de alet falan aldık yani. Bu kolay iş değil abi öyle hani.
E tabii canım yani sonuçta simülatör yani.
Sanki ben yapmışım gibi. <laughs>
<laughs> Ama işte bu ağaç muhabbeti bize güzel yaradı. Biliyorsun biz oğlum ne iş lan yine kayboldu ya.
Yok yok o para geliyor abi bana.
Tamam para geliyorsa sıkıntı yok abi. Ben buradan söğüşlüyorum ağaçları kardeşim.
Aynen aynen.
Sıkıntı yok. Söğüşle kardeşim. Evet şimdi hmm, ne yapsak? Bakayım karşıda ağaçlar var ama.
Ben de bunu hallediyorum abi. Bu işle uğraşıyorum.
Tamam abi sen de o işle uğraş. Toplam kaç paramız var Cem?
iki yüz seksen yedi bin yedi yüz doksan yedi abi.
Oh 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 mükemmel. Aynen dört yüz yirmi bine az kaldı abi. dört yüz yirmi bin. Olaya gireceğiz.
dört yüz yirmi binde ne yapacağız abi?
Abi şeker pancarı için biçer döver alacağız.
Tamamdır.
Evet şimdi.
Hasta falan olmadı abi aman diyeyim bak.
Ya benim boğazları üşütmüşüm ama ben biraz.
Şimdi abi bak zaten havalar bayağı bir soğudu.
Aynen. Bayağı bir soğudu hem de. Boğazları biraz takla abi. Biraz rahatsızım işin açıkçası Cem.
Geçmiş olsun abi.
Aynen abi. Böyle biraz grip başlangıcı falan. Bakalım inşallah taklaya gelmeyiz.
Yok abi yok sen sağlam adamsın ya. Gözünü seveyim.
Abi sıkıntı yok bir dakika. Oğlum ne iş?
Hop ne oldu abi?
Hop.
Tamam bir bende de bir an bir takıldı geçti şu an.
Araç takıldı. Aynen abi bende de geçti. Dur bakayım. Hop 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 hop. Bir saniye geri gel. Geri gel kardeşim.
Şöyle ha güzel geliyor abi para. üç yüz üç bin oldu.
Oh mükemmel abi. Hadi bakalım.
Ver gazı kardeşim hadi ya.
Abi ben bu kepçe olayını sevdim ya. Bu güzelmiş vallahi bak.
Kepçeyle çalışmak güzel Cem'cim.
Aynen abi. Az para getiriyor da olsun artık ya.
Evet şimdi ne kadar paramız var? Oğlum bir dakika dur. Bakmam lazım.
üç yüz on dört bin oldu abi hadi.
üç yüz on dört bin.
Aynen az kaldı.
Treni göndersem ne olur acaba?
Gönder be abi.
Şunlar niye burada kaldı ya? Evet şöyle bir geri gelelim.
üç yüz, üç yüz yirmi dört bin abi.
Mükemmel kardeşim. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi az kaldı.
Alacağız pancarı. Şu an tren gitti. Parayı kontrol et kardeşim.
Tamam abi ben kontrol ediyorum zaten. Hala üç yüz yirmi dört binde.
Tamam. Ondan sonra da abi tarlayı temizleyip güzel bir pancar işine gireriz seninle ya.
üç yüz elli sekiz bin abi.
Muhteşem.
Hadi dört yüz yirmi demiştik değil mi?
Aynen abi.
Az kaldı abi yapacağız. Bu bölümde yaparız gibime geliyor.
Aynen bu bölümde alırız abi pancarı. Ondan sonra sıkıntı yok. Şöyle bir geçeceğim ben. Abi ben böyle var ya, Ali Emmi'nin şeylerini, köknarlarını <laughs> toparlıyorum buradan. Hepsini, hepsini gömüyorum kardeşim.
Toparla abi.
Sıkıntı yok. Dur bakayım lan bir dakika dur.
Benim de iş birazdan biter. Bir iki üç kere falan daha gelirsem herhalde.
Aynen aynen. Silaj işi tam bitsin. Ondan sonra olaya girelim. Öyle bir ileri gitsene taklacı. Ya bunu da tutturmak var ya harbi zor ha.
Ha.
Dur bakayım. Geç geç kardeşim hadi.
Abi.
Dur kapacak kapacak kapacak. Evet işte bu. Tamamdır Cem'cim.
Abi tamam sen onu hallet de para getirmiyorsun bak abi. Biraz önce
Abi tamam kestim şimdi geliyor paralar. Sıkıntı yok abi.
getir abi bak ayıp oluyor.
E sen de para yapıyorsun. Şu an kaç oldu?
Ya ben yapıyorum da abi benim yaptığım ne ki?
on beş bin alıyorsun abi her kepçeden. Şey on bin alıyorsun pardon.
Yok be abi on bin bir dakika ya kepçe sıkıştı.
on bin vermesi lazım. Sen tabii kepçeleri böyle yarım yarım atarsan para vermez kardeşim o.
Ke Hop vallahi bunu yerim. Oo hepsi boşa gitti abi. Allah kahretsin ya.
Oğlum maaşından keseceğim.
Ya bırak abi kimin maaşından kesiyorsun?
<laughs>
Bak bu boşa gitti. Vallahi sen söylediğin için. Dur boşa gitmemiş.
Paraları paraları alır Amerikanya'ya kaçarım diyorsun değil mi taklacı?
Biraz varmış içinde.
Dur şunu şöyle düzgün düzgün boşalt evladım.
Evet. Şöyle bir yapıştır kardeşim.
Heh, tamam.
Ver gazı.
Tamam on bin geldi abi. Sen bir ağaç mı koydun oraya?
Aynen ağaç koydum da bak burada da yok oluyor. Yani bu adamlar şu havuzun lagını düzelttiler ama
Onun parası başka bir lag mı oldu sonra bu?
bug, bug daha doğrusu bug'ını düzelttiler.
Aynen aynen.
Şeyi düzeltememişler abi. Öyle şak diye kayboluyor bir anda. Şimdi yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Abi sen ne yaptın gözünü seveyim bir bakayım ben sana.
Abi neye bakıyorsun? Çalışıyoruz işte abi.
İn bakayım abi sen oradan.
İnmem kardeşim.
Abi in geleceğim.
Hadi indim abi.
<laughs>
İndim gel abi, bekliyorum.
Tamam abi geliyorum hemen.
Yalnız benim işime dadanma bak abi. Bu iş benimdir.
Abi güzelmiş. Bak geri gelmiyor abi. Ulan bozmuşsun şeyi.
Geliyor abi, dur dur boşaltma abi. <laughs> Dur boşaltma abi.
Ha bu dolu muydu?
Dolu dolu.
Ya Allah aşkına kardeşim ya. Lan <laughs> ne yapıyorsun oğlum sen öyle?
<laughs>
Tepelerde mepelerde. Ulan ne adam sen? Ya ne adam sen?
Abi gel gel gel.
Evet şöyle bir <laughs> şöyle bir gelelim abi.
Gel abi. Gel düz gel. Şuradan ortada gel. Yandan gelme abi.
Ya bırak abi bana işimi mi öğret <laughs> bana, bana işimi mi öğreteceksin?
Kaldır onu. Kaldır.
Bak başından aşağı şar diye dökerim bunu.
<laughs> Ne bu abi? Gübre mi?
Ne gübresi abi silah <laughs> Mısırları biz hop lan dur bir dakika.
<laughs>
Para geliyor mu?
Para geliyor geliyor. üç yüz seksen dokuz bin oldu abi.
Vay kardeşim.
Ben kaçar giderim ya. Bırak bu işleri.
Abi nereye gidiyorsun gözünü seveyim. Sen de biraz ağaç kes bari hadi.
Aynen ben de biraz, biraz ağaç keseyim. Ya ama işte ağaç olayı da benlik değil abi şimdi.
Abi nasıl yani?
Yani o farklı.
İncilerin mi dökülür?
Aynen abi ben ben gelemem öyle şeylere.
Kardeşim incilerin mi dökülür yani?
Abi bu yerdeki ağacı tutamıyor mu bu alet ya?
Yok yerdekini tutmuyor ya.
Oo ben ne anladım? Ne diye aldık biz bu aleti o zaman?
Abi bak çalış kardeşim bak beni hasta etme. Çalış <laughs> diyorum bak geleceğim oraya. Bak geliyorum Cem.
Abi kime diyorsun? Bana mı diyorsun abi?
Sana diyorum tabii. <laughs>
Abi ben çalışmaya çalışıyorum da. E bu niye kesilmiyor? Gözünü seveyim.
Allah Allah. Hangisi kesilmiyor? Ama her ağacı kesemezsin ki. Köknarları keseceksin.
Yo uyarı da vermiyor ki abi. Yo bunu kesilmesi lazım da denk getiremiyorum işte ben bunu. Nasıl yapıyorsunuz siz?
O biraz o biraz sıkıntı ya. Yani tam dibine doğru kes işareti çıkacak. Ya onu belki şey yapıyorsun. Tam gövdeye dayadığın zaman yapıştır. Para geliyor mu kardeşim?
Ver gece.
Önce B'ye basmamız lazım mı abi?
Tabii. Çalıştıracaksın önce.
Ha, bu ağaç türü desteklenmiyormuş.
<laughs> Ulan Cem.
Abi <laughs> köknar hangisi oluyor?
Ulan Cem. Abi ince uzun.
E o da ince.
Uzun ince bir yoldayım.
Vay.
Gidiyor. Abi bu damper de tam laglı yani.
Dur abi şunlar kesecek gibi ama emin değilim.
Laglı diyorum ya. Buglu.
Buglu.
Evet, silaj işimiz de böylelikle bitmiş oldu Cem'cim.
Abi ben burada köknar falan bulamıyorum. Gözünü seveyim ya.
Geliyorum abi, geliyorum. Bir saniye şu kepçeyi boşaltıp geliyorum. Paramız ne kadar?
Şu mu acaba? Paramız mı? üç yüz doksan dokuz bin abi.
Oh mis gibi abi. Şimdi bir ağaç keseriz, biz onu toparlarız. Dur bakayım.
Hadi bakalım.
Şunu ben bir boşaltayım. Yapıştır kardeşim. Kaç para oldu?
Ha dur. Ben buldum abi. dört yüz yedi bin oldu.
Hadi bakalım, dört yüz yirmi bin az kaldı. Güzel bir pancar ikinci cihazı alacağız. Sen in abi bir oradan.
Yok abi ben inmeyeceğim.
Niye inmiyorsun kardeşim?
Ben buldum abi. Tutuyor şu an ağacı. Tamam sıkıntı yok abi.
Yapıştıracağım mı?
Yapıştıracağım abi ayıpsın.
Sıkıntı yok. Hani bakayım ne yapıyorsun sen burada? Sen şeye atacaksın değil mi?
Abi.
Ben bak o sarıya atıyordum. Tren de gönderiyordum biliyorsun değil mi? Hop lan ne iş?
Hop o, o- ya dur vallahi o da <laughs>
O bir dakika para kazandıracak. <laughs> Ulan var ya, yürüsek para kazanıyoruz ya. Onu sekiz metreye ayarla yalnız.
abi
O tuşundan.
dur dur neyi sekiz sekiz metreye mi ayarlayayım?
Aynen O tuşundan.
Dur abi şimdi. O tuşu sekiz metreye ayarladım. X mi diyeyim abi şimdi?
Tamam. Aynen X de kes abi.
Kes bakalım. Evet güzel.
Evet. Cemcim sen geçen bayağı bir ağaç kestin abi. Unutmuşsun ya sen bu işi.
Abi unuttum ya dedi mi? O zaman da zor. Hop hop hop.
Hop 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 hop, bir dakika geri gel.
Abi. <laughs> Abi dur.
<laughs> Geri gel oğlum, geri gel.
Yanlışlıkla şeyden indim yemin ediyorum ya.
Geri gel. Geri gel abi, aşağı düşüreceksin. Gözünü seveyim.
Abi dört yüz on sekiz bin paramız var.
Ulan oğlum ya ucu ucuna dur, ben bir tane daha kapıp geliyorum hemen.
Abi hadi gel. gö- Bak şunu itelim abi. Yerdekini itelim biz ya. Niye uğraşıyoruz?
Tırla it abi. <laughs> Yerdekini içeceksin de abi.
Hop.
Ben şuradan hazır bir tane alayım.
Dur abi sana yanlışlıkla D V yazdım.
<laughs> Sen ne demek? Davar mı diyorsun lan bana?
<laughs> Yok abi ayıpsın.
D W bir de W ile yazıyor.
Ne oldu abi? Araç ha, şeye çarpmış.
Ha, davar lazım farming'e.
Aynen.
Tamam. İnekleri biz bu arada unuttuk ya bayağıdır.
Olsun abi. Yok bunlar itilmiyor ya.
Ya
Ne oldu abi?
Şöyle ağacı alacağım da dur bakayım.
Kesiyor musun sen?
Aldım abi, aldım.
Ben bununla top oynuyor gibi böyle.
<laughs>
Yok abi olmadı. Ben onu itemem ya.
Tamam tamam geliyor ya. Geliyor, pancara hazır ol. Hop. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne iş? Spin tires mi yapıyorsun kardeş?
Aynen abi. Hadi bakayım. At onu.
Dur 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 geliyor abi. Geliyor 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 geliyor.
Hadi abi.
Sıkıntı yok. Evet şimdi.
Yardır abi.
Şöyle bir açıl bir kardeşim. Açıl bak.
O olur olur. Sen şey yap abi.
Verdim gazı.
Hadi bakalım. dört yüz yirmi dört bin.
Evet çok güzel. Bir tane de beyzbol sopası geldi.
Aynen abi.
Kaç oldu?
dört yüz yirmi beş bin. Güzel oldu abi.
Şimdi Cem'cim P tuşuna bas.
Tamam.
Bu bölüm bitmeden.
P tuşuna bastım abi.
Pancar hasadı var üstte.
Şimdi pancar hasadı dedin de işte. İngilizce diyeceksin abi sen bana.
Abi soldan üçüncü en üstte.
Dur. Ha tamam evet.
Biçer döverin yanındaki.
Evet abi.
En sağdaki o dört yüz yetmiş dokuz binmiş lan bu.
Abi dört yüz yetmiş dokuz bin diyor abi.
Benim niye aklımda dört yüz yirmi bin diye kalmış abi bu?
Ya abi bırak ya. Bırak boşuna çalıştırdın bizi ya.
Ya abi bayağı bir uğraştık yalnız ya. Dur bakayım bir.
Abi tamam ya bunu yaptık elli bin daha yaparız artık.
Aynen aynen. Zaten şurada ağaçlar var. Ben bunları bir kapayım kardeşim.
Abi neyse yani bu bölüm için yeterli bu kadar ağaç şey falan işi.
Aslında şey yapalım. Bir sonraki bölümde sürpriz yapalım arkadaşlara.
Aynen aynen öyle yaparız abi.
Değil mi?
Aynen.
Aynen. Arkadaşlar bir sonraki bölüm size sürprizimiz var. Pancar hasadını alacağız abi.
Hadi kardeşim in gürültü yapma bu saatte.
Tamam mı Cem'cim? Dur abi. Lan millet uyuyor değil mi ya? Bak biz burada ağaç kesiyoruz. Neyse biraz heyecanlanın. Ne de olsa farming her gün geliyor. Sıkıntı yok.
<laughs> Aynen abi sıkıntı yok.
Aynen. Arkadaşlar bir sonraki bölümde pancar hasadından olaya giriyoruz. Tabii ki sadece pancar hasadıyla bitmeyecek. Biz onu ekeceğiz, biçeceğiz. Bir şekilde olaylara gireceğiz. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Oğlum insan aşağı taklacı.
<laughs>